Selamlar gençler. Bugün arkadaşlar ilk videom bu. Videomuz daha doğrusu. Değil mi Mete?
Evet.
Nasıl bir başlık bulalım? Yorumlara yazarsınız. Şimdi Game Launcher arkadaşlar. Bu şeyin bizim telefonumuzun özelliği.
Roblox
Buradan arkadaşlar yüklediğim oyunlar. Arkadaşlar istediğiniz telefona uygun böyle güzel bir video var ise eğer
Böyle oluyor.
Var ise eğer arkadaşlar önerebilirsiniz. Önerirseniz onu da yüklere oynarız beraber. Arkadaşlar Roblox isterseniz Roblox adınızı yazın, arkadaş olalım. Benim adım biraz saçma arkadaşlar. PUBG, oha, bir saat önce oynamışım. Bana 50 dakika önce oynamışım gibi geldi. Neyse. Roblox'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar ha. Adım arkadaşlar şurada yazıyor. Mete bir oğlum video çekiyoruz burada. Biraz gider misin? Video çekiyoruz. Arkadaşlar ikimizin de ayrı kanalları da olacaktır. Evet. Arkadaşlar bugün Flop oynayacağız. Mete gel. Flop oynayacağız bugün.
Geliyorum.
Gel. Ben giriyorum.
Tamam.
Arkadaşlar isterseniz Goal Kick Simulator ilk videom bu arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda düz görünüyor mu ben bilmiyorum. Sen buradan vuracaksın.
Mete telefondan çekince illa düz gözüküyor.
La bu tarafa doğru vuracağım. Bakın. Arkadaşlar. Burada ben arkadaşlar Rabbit yaptım arkadaşlar. Şöyle vuralım. Biraz oynadım, ondan sonra Rabbit. İlk Rabbit'im bu. Biraz şunları yükseldim. Tamamdır. Arkadaşlar buradan hani kaleye vurmaya çalışıyorsunuz. İş bu. Bu arada arkadaşlar biz evimizde değiliz. Başka bir yerdeyiz. O yüzden internet az çekerse kusura bakmayın. Ama diğer videolarda ikinci olmayabilir de üçüncü, beşinci ve altıncı videolarda. Bilmem kaçıncı videodur bilmiyorum. İnternet düzelebilir arkadaşlar. Şu anda evde olmadığımız için internet Doğru düzgün çekmiyor olabilir.
Mesut selam.
Bak neredesin?
Karakterimi de ayarlamadım ben.
Ha.
Ayarlayıp geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar güç daha uzağa vurmanızı, doğruluk kaleye tutturabilmenizi, hızınızı artırıyor arkadaşlar. Yani hız pek anlaşılır yani. Arkadaşlar buradan 4K'ya burayı açıp buradan günlük ödülünüzü alıyorsunuz. Ben aldım. Eni çıktı. Arkadaşlar günlük ödülden. Hop buradan vuralım ve gol oldu. Arkadaşlar burada böyle bir sürü harita var. Geçip geçip gidiyorsunuz işte arkadaşlar. Bir daha vuralım. Benim gol oldu. Arkadaşlar bunu ben bu oyunu arkadaşlar dünyanın en iyi oyun insanı olan dünyanın demeyelim de Türkiye'nin arkadaşlar en iyi oyun insanı olan neydi? Neyse altına yazarım. Şundan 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 gördüm diye. Siz onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Öneririm takip etmenizi. Arkadaşlar bu oyun bir de ben Türkiye'de olduğum için sanırım. Bilmiyorum, Türkiye ben ayarlamadım. Ha. Bir de benim tabletim var arkadaşlar. Ve tabletimden de böyle arkadaşlar şey yaparım, video falan atabilirsek atarız arkadaşlar. Burada haritaları açtıkça gelen arkadaşlar top şey sandıkları var. Ben daha bu şey 30 binliğe kadar açtım arkadaşlar. Bir de 500'lük bu harita için olan var arkadaşlar.
Mesut nasıl yapıyorsun?
Ne?
Nasıl oyunu ayarlıyorsun?
Şuradan. Emotes değil. Body. Burada. Evet arkadaşlar. Burada geriledikçe arkadaşlar, bu oyunu bilenleriniz olabilir, bilmeyenleriniz de olabilir. Geriledikçe yani geriye gittikçe kaleyi tutturduğunuzda arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buradan önce 1 milyon, sonra 2 milyon, sonra 30 nokta bilmem kaç bir şey küsür para gerekiyor arkadaşlar rebirth için.
Ben 1 milyon kredimi yaptım arkadaşlar. Öyle video çekmeye başladım. Arkadaşlar bu pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Top top. Cımbız yani arkadaşlar. 120 bin. Okey. Atalım. Buradan atabilecek miyiz? Atamadık. Buradan atabilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım, atamadık. Bu bölgeden atamıyoruz.
Mesut benim buradan şeyim atıyor lan.
Buradan atabilecek miyiz? Attık arkadaşlar. Evet, doğru falan verelim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bizim sözümüz. İlk başta da dedim arkadaşlar. Telafi vermememiz lazım.
Kanka burada ben oradan daha şey
Çat.
gerideyim. Kanka benimki senin orada. Mesut benim şu var ya benimki. Senin tutamadığın yerden atıyor. Gel kanka. Benimki buradan atıyor. Buradan buradan. Mesut gel. Benimki buradan atıyor. Ha bak. Gel lan. Bak bu benimki. Benimki buradan atıyor.
Ben de atarım lan, ne var? Atamadım.
<laughs> Ben de buradan atıyorum.
Hocam sen
Niye atmıyor?
arkadaşlar ilk de dediğim gibi arkadaşlar.
Atmıyor. Atmıyor. Kanka baksana bana.
Sesimiz oldu arkadaşlar. Bu ne lan? Abi, hocam bana rekonet çıktı. Arkadaşlar şimdi yaz tatiline yeni giriyoruz. Bir hafta falan kalmış arkadaşlar. Ondan dolayı hoca demeye alışmışım. Hocam. Hey. Arkadaşlar yaz tatilinde daha çok video gelecek.
Bakalım ilk videomu gören var mı?
<laughs> Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, Mete'nin dediğim gibi Mete'nin ve benim ayrı kanallarımız olacak. Arkadaşlar burada bilmiyorsunuz.
İzlemiş bilenler. İki kişi mi izlemiş?
Evet.
Ne güzel ama yan yan bakmış olmalı.
Niye?
Yan gözüküyordu. Bak. Ama gözükmüyor. Yeter. Hayır, çıktı. Arkadaşlar <laughs> internetimiz gitmiş. Keşke internetsiz. Aa dur, internetsiz bir oyun yükledim ben. Solar Smash. Arkadaşlar internetimiz gitti. Bu yüzden arkadaşlar Solar Smash yüklü oynayacağız.
Çanta nerede?
Planet Smash. Ha dur ben. Arkadaşlar bunu Türkçe almayı unuttum. Main menu. Other Games. Settings. Arkadaşlar İngilizce pek iyi değildir. O yüzden Türkçe alıyorum. İngilizcem çok iyi değil benim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu başka bir cihazla başarım açıldı. Hocam bu ne? Hocam atmosfer gözüküyor. Oyun ben oynamayalı değişmiş, atmosfer gözüküyor artık. Ne oğlum şu minik taşlar, gök taşları da yansa olmuyor muydu ya? Ay. Neyse bu arada arkadaşlar bu silah yani dünyayı yeniden oluşturuyor gibi bir şey ya, evet. Yeniden oluşturuyor arkadaşlar. Dünya yeniden dünya oluyor işte. Ama arkadaşlar bu hani 10 tane var. Ondan sonra arkadaşlar 15 tane almak için arkadaşlar video izliyorsunuz. Öyle oluyor arkadaşlar. Senin yapacağın işi. Evet arkadaşlar dünya eski haline dönüştü. Neyse ay fırlatalım dünyaya. Arkadaşlar dünyaya ay fırlatıyoruz da. Arkadaşlar dünyaya ay fırlatıyoruz. Sizce Jüpiter'e ne fırlatıyoruz?
Ay mı?
Bakalım.
Hayır.
Dünya.
Dünya.
Dünya aydan daha küçük. Bak şimdi Jüpiter dünya olsa dünya aydan daha küçük kalıyor. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Merkür'e ne fırlatıyoruz? Aydan daha neredeyse aydan daha küçük şeyi. Küçük ay fırlatıyoruz. Merhaba Ela. Küçücük ay var lan.
Ha?
Arkadaşlar buradan gezegen oluşturabiliriz. Rengini belirliyoruz. Çimen rengi yeşil olur tabii ki. Işık beyaz olur arkadaşlar. Suda beyaz olur değil mi? Beyaz olur. Arkadaşlar su yeşil olur. Bilmeyeniniz yok, su mavi olur değil mi arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar ışık sanırım. Bu ne oluyor? Ne bu ne? Arkadaşlar çimenler tabii ki yeşil olur değil mi? Kırmızı olacak hali yok yani. Ama ben arkadaşlar Süper Üçlü diye bir takımın, içerideki ikili bu kanalın ismi arkadaşlar. İçerideki ikilinin 3 kişili hali Süper Üçlü oluyor arkadaşlar. Atmosferi turuncu yaptım. Dağlar. Dağ ekleyelim. Ana dağlar kırmızı oluyormuş lan. Oğlum. Kuru yerler ya kumlar bu kum. Kum arkadaşlar, kum ya. Şu kırmızı olan şey kum. Gerçi suyu mu kum yapsaydık? Suyu mu kırmızı yapsaydık? Abo. Abo mükemmel olmadı mı arkadaşlar? Lan ay fırlatıyoruz, dur. Dur. Paşa. Gezegen sıfırlansın. Daha ekleyelim. Daha ekleyin arkadaşlar. Dağlar önemli. Arkadaşlar eskiden böyle tek bir ada varmış. Ama arkadaşlar sonra yok olmuş. Dinozorlar çağında. Dünya da eskiden böyle tek bir adaya sahipmiş arkadaşlar. Böyle insan mı? Koyak mı? Arkadaşlar burada nüfus var.
Arkadaşlar nüfus artıyor. Arkadaşlar insanlar yaşamaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda insanlar var minik minik. Yaklaştırın. Yaklaştırın. Arkadaşlar bunlar insan mı? Arkadaşlar bunlar ne? Yeni bir gezegen. Arkadaşlar şey gözükmüyor. İnsan sayısı gözükmüyor arkadaşlar. Soğuk yerler. Soğuk olmasın. Neresi soğuk olsun arkadaşlar? Bulut olsun. Bulut olsun.
Ev aldı ya rahatladı
Etrafında kayalar olsun.
Adamın elinden geçtiğinde aklıma
Bir de arkadaşlar özel atmosferi olsun.
Ahmet doğum günü atsana.
Evet arkadaşlar.
O videoyu atmıyor.
Arkadaşlar bu silah, şu silah şunu parçalayana kadar gidiyor.
Var mı sırf seni yanına.
Gitmiyor arkadaşlar.
Aramıyorum var.
Bakın sen.
Ne yapıyorsun diye arar.
Geri aramıyorum.
Diyor aramıyor.
Onu parçalayacak.
Kaan diyor dayı
Hayır. Evet artık çıkması için de şunu parçalaması lazım.
Şimdi ben ya anamın dayım var demiş.
Nereden çıkacak?
O çocuğa niye aldın diye
Nereden çıkacaksın sen?
O zaman diyor
Umarım bunu parçalamazsın. Bir de arkadaşlar çıkacağı yer neresi? Evet düşündüğüm oldu.
Uğraştın mı Hatay sana?
En azından gidiyorsun.
Dayım da bulamıyor ya beni
Arkadaşlar dünyamızın deliği oldu. Dünyamızın bir deliği var artık.
Dayım da bir aramıyor.
Yük ne?
Abi dinle demiş.
Ha.
Vallahi bir daha ararsam seni hiç yalan olur demiş. <laughs> Tamam abi demiş, ondan beri hiç aramıyor.
<laughs> Oğlum içeri girdi çıkmıyor. Ama neden? Ama ben bir adamım. Arkadaşlar. Solar smash, smash, evet smash, smash. Gezegen sıfırlansın arkadaşlar. Bu korumalar arkadaşlar çok güçlü değil. Bilinmeyen mi? Arkadaşlar bu yeni gelecek olmalı. Bak sakın parçalama bak. Bak parçaladı gidiyor gidiyor. Allah'tan gidiyor he. Kapan kapan. Ha. Arkadaşlar böyle böyle silah da koymalıyız. Güçlendirici. Evet arkadaşlar bunlar önemli.
O zaman görüşürüz. Tamam. Ha Ela bir de şey hani ben aradığımda seni ben seni aradığımda benim konuşma biliyor. Şey sen beni aradığında tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar koruma ekledik. Şuraya fazladan eklemiş.
En az arayan arayacağız birbirimizi çünkü kulüpler biz aradığımızda kapatıp bizi arayacak. Öyle dedim. Ben de annene baba annene anneannene de tamam mı? Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şehrimize koruma yapıyorum. Ülkemize koruma, dünyamıza koruma Niye oturuyorsun üstüme? Arkadaşlar gerçi ben... Yok bu iki... Charlie Gigil kanalına değil bu arkadaşlar. Mete benimle değil. Kendi kanalıma attım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bu şey koruma şeylerini yapayım arkadaşlar. O sırada ben bir hızlandırmayayım da bir gideyim arkadaşlar. O zaman oraya bir gideyim arkadaşlar. Hızlandırmayı bilmiyorum çünkü arkadaşlar.
Varsa bilmiyorum işte arkadaşlar. Az önce arkadaşlar yani YouTube'a koyarken arkadaşlar hızlandırmayı öğrenirsem az önce bunları falan dizdim ya arkadaşlar. Orayı hızlandırırım. Bir dahaki videolarda hızlandıracağımı söylerim. Şimdilik durduruyorum. Arkadaşlar bu tarafa hiç koymamışız yani. Şaşırdım. Evet arkadaşlar biraz koruma ekledim. Şurası kaldı bir tek arkadaşlar. Oraya da biraz ekleyelim. Hani neredeyse her yerde koruma var arkadaşlar. Bu telefondan olduğu için arkadaşlar pek hani şey yapamıyorum hani. Çok hızlı falan yapamıyorum arkadaşlar. Gerçi aslında böyle yapsaydık daha kolay olurdu arkadaşlar ya. Ben bu özelliğini unutmuşum. Bu arkadaşlar hani şu ortadaki noktalı kareli yer var ya. Oraya yani elinize ne aldıysanız artık onu koymaya yarıyor arkadaşlar. Ben bu özelliğini unutmuştum. Böyle çok daha hızlı oldu. Bir dahaki de öyle yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir koruma yaptık. Bunu arkadaşlar kaydedelim. Evet arkadaşlar yük. Arkadaşlar nasıl sileceğim ben? Aa, silinmiyor. Neyse arkadaşlar. Böyle arkadaşlar iki tane gezegenimiz oldu arkadaşlar. Gerçi ikisi de aynı arkadaşlar. Arkadaşlar Satürn'e benzer bir kendi gezegenimi yaptım. Sayılır. Sayılır değil. Gerçekten kendi gezegenimi yaptım. X. Aa, evet 152 milyon kişi yaşıyor arkadaşlar dünyamızda. Bakın. Altta arkadaşlar şurada.
Bunlar ne ya diyor. Otobüsler
Bir saniye arkadaşlar fırçayı alalım. Nerede
Ben de gideceğim diyor.
arkadaşlar?
Ben de soracağım.
Arkadaşlar şurada. Bakarsınız arkadaşlar.
Kaç yıldır sürüyor ama bayağı mı?
152 milyon kişi yaşıyor. Arkadaşlar Arkadaşlar evet, videom böyleydi arkadaşlar. 24 dakika olmuş. Ben fark etmemişim, neyse.
Bizim zamanımızda
Videom böyleydi arkadaşlar. Bunu ne zaman YouTube'a yüklerim onu bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz yeni videolarda. Arkadaşlar bir şey diyeceğim kapatmadan önce. İstediğiniz oyunu arkadaşlar, telefondan oynanabilen ya da hani bilgisayardan da oynanabilir, yani tabletten de olabilir. Çekeriz bir şekilde arkadaşlar. Hani Far Cry Primal mıdır? Nedir işte arkadaşlar? Önerin siz yorumlarda arkadaşlar. Ya da hani burada ne yapsam yani ne yapsam daha güzel olur. Onu yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.